Bugün sizlere ikinci dönem birinci yazılı konularında yardımcı olmaya çalışacağım. İlk sorumuzla başlayalım. Çevre kirliliğinin azaltılması için alınabilecek önlemlerle ilgili bir araştırma ödevi hazırlayacak olsanız sorunun çözümüne yönelik bulabileceğiniz varsayımlardan üçünü yazınız. Varsayım nedir? Henüz tam olarak doğrulanmamış ancak doğrulanacağı umutlanan teorik düşüncedir. Neler olabilir? Geri dönüştürebilir maddelerin kullanımı, yenilenebilir enerji kaynakları yaygınlaşması gibi teknolojik yeniliği azaltma denilebilir. Çevre kirliliğine karşı doğayı korumaya yönelik eğitimler söylenebilir. Bir öğrencinin çevre eğitimini alması söylenebilir. Ülkeler arasında yapılacak işbirliği, kirlilik önleme, mücadele rol alabileceği varsayılabilir. Ülkeler arasında bu daha fazla olabilir. Kanun gibi Birleşmiş Milletleri tarafından olabilecek durum olabilir. Soru 2. Buna göre bor madeninin ülke ekonomisine katkıları ilgili düşüncelerinizi yazınız. Türkiye dünya bor rezervinin yaklaşık %73'üne sahip olup bu alanda önemli bir üretici konumundadır. Bor madenleri özellikle kimya, seramik, cam ve tarım sektöründe geniş bir kullanım alanına sahiptir. Türkiye'de bor madenlerinin hem iç piyasada hem de uluslararası alanda büyük bir ekonomik potansiyeli bulunmaktadır. Bununla ilgili neler söylenebilir? Bor madeni ile birlikte çıkarılan yer, mesela bor madeninin çıkarıldığı yer nereydi? Eskişehir, Kütahya gibi. İstihdam sağlanılabilir. Halkın ekonomik anlamda rahatlaması sağlanabilir. Gelişen teknolojiler ile uluslararası alanda pazardaki talep miktarı artabilir. Bunun sonucunda Türkiye'deki bazı ihracat ile önemli döviz gelirleri elde edebilir. Mesela ülkemizde döviz çıkmaz da döviz gelir. Ülkemiz ekonomik anlamda biraz refaha ulaşabilir. Farklı sektörde kullanılması, mesela kimya, seramik, cam ve tarım alanlarında bu sektörlerin gelişmesine katkı sağlayabilir. Soru 3. Selin sosyal bilgiler dersinde bir yatırım ve pazarlama projesi hazırlamaktadır. Projenin adını ve konusunu şu şekilde yazmıştır. Projenin adı Organik Sebze Yetiştiriciliği ve İhracat Projesi. Projenin konusu Türkiye'de yer şekillerinin sade sulama imkanları, iyi ve iklim şartlarının elverişli olduğu yerlerde organik sebze yetiştiriciliğinin yaygınlaştırılması, bu yerlerde üretim alanlarının artırılması, kurulan organik tarım çiftliklerinde yetiştirilen ürünlerin yurt içinde ve yurt dışına satılması. Selin bu projeyle neleri amaçlamış olabileceğini yazınız. Organik tarımın gelişmesini sağlamak. Yani kimyasal maddelerden arınmış bir şekilde organik tarımın gelişmesini sağlamak. Boş arazileri tarıma kazandırmak. İç Anadolu bölgesinde çok boş alanlar olduğu için bu alanları tarıma kazandırmak. İnsanları bu alanda istihdamını sağlamak. Köyden kentlere göçü engelleyebilmek olabilir. Üretilen ürünlerde hem iç ekonomide, yani kendi aramızda satılan mallar, mesela Antalya'da çıkan bir domatesin Kayseri'ye daha ucuz gelmesinde, hem de dış ekonomide getiri sağlamasına, gelir sağlamasına katkı sağlayabilir Selin'in bu projesi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sınavınızda başarılar diliyorum. Esen kalın.